Bölüm 15'e hoş geldiniz. İyi seyirler dostlar. Dostlar şöyle bir dolunay aldım. 37 ort. Şuna bir atayım. Aa, bir de kritik geldi. Gayet güzel. 4.5 vana aldım. Buna element atıp satalım. Çünkü bulmuşken bu tarz itemler ucuzdan alıyoruz. Hani piyasada hiç yoktu bu ortalamalar. Bu fiyata. Ay ışığı da yaklaşıyor. 1-2 gün sonra ay ışığı var. Atalım, güzel, bundan para kaldırabiliriz. Şansımızı bir deneyelim. Hadi bakalım çarlara girip atalım. Dostlar bugün birde birlere çok alıştık. Umarım yüksek gelmiştir. 6 gelmiş ama oha! Çok iyi ya. Arkadaşlar çok iyi var ya, bu iyi olursa biz bile kullanırız. Size öyle diyeyim, bizimkini satarız. Çok iyi ya, 6 harika arkadaşlar. Biz artı 3 atıyoruz, 6 geliyor. Çok iyi, devam ediyoruz. Bu silinse bile çok iyi oranlar verebilir bize ama ortalaması bir tık düşük. Hadi bakalım devam edelim. Biraz da sizlerle atalım dedik arkadaşlar. Videonun şerefine geçer bence. Tık. Geçmedi. Şerefsizmiş. Evet, uzun uğraşlar sonucu artı 2 yaptık. Abi kaç gelecek, çok heyecanlıyım. <gasps> 12 mi? Abi elit. Elit. Elit dolunay. Küfretmem. <laughs> Paranın amına koduk. Vallahi koduk. Ananı satayım. Arkadaşlar sizle atacağız ya. Var ya. Çok güzel ya. 20 geldiğini düşünseniz ama. Tık. Ananı satayım. Hadi bakalım. Geçsin. Tık. Geçmedi. Evet arkadaşlar geçti. Şimdi size öncelikle şunu diyeceğim. Bunun kaç geldiğinin hiçbir önemi yok. 1 bile gelse, 13 bile olsa bizim loncamız 24 olunca biz bunu sileceğiz. Ve en az 6 veya 8 getirerek 18-20 ateş yapacağız. Plan bu. Sonra baktık hasara göre 50-60 tane çar kasacağız. Gerekirse 100 tane 40'a. Buna artı 40 hort getireceğiz. Böyle hayallerimiz var. Umarım ateşin gücü iyi gelmiştir. Ne? <laughs> Oha! İnanmıyorum. <laughs> Oha lan. Oha. Elit oğlu elit. Server'ın en elit dolunayını yapmış bulunmaktayız. 18 ateş ile. Bu ne lan? Arkadaşlar. Bu ne? İşte böyle Dodo'ya da bu yakışırdı. Hayırlı uğurlu olsun. Canavar ya. Şuna bakın, 18 ateş. Abi şu an ya şoktayım ya. Şoktayım, yeminle şoktayım. Bu ne ya? Ben buna var ya 100 tane bile efsun. Ne 100, 300 tane atarım ya. Abi ya biz ne yaptık arkadaşlar ya? Bakın bir Zodiac iteme biz 18 element atacak olsak garanti. Bir loncayı falan harcıyoruz. Belki gelmiyor. Bunun ederi 90 won. Hani 90 won'a bu işlemi yapıyoruz. Bizim silmemiz de yok şu an. Direkt 666 geldi. Yani çok şanslıyız. Arkadaşlar ya yok böyle bir şey ya. İzleyelim biraz. <laughs> Abi ya 18 nedir ya? Elit oğlu elit. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Çok mutlu oldum valla. Çok sevindim arkadaşlar. Vallahi çok güzel. Şöyle tanesi 20 M olmuş deniz kızlarının. Bende vardı. Şansımızı deneyelim bir. Belki bir tanecik alırdık be. Evet, 80M girdi bize, satsak 80M'di. Karbon yapamayacağız hiçbir zaman galiba bundan sonra. Çünkü karbonlar çok aşırı pahalı bakın. Yani bu kadar para verilir mi arkadaşlar? Bakın bu 2.80. Bakın 9 won'a mal ediyoruz. Balık sandıklarına bakalım bakın. Bu çakal bunlar. Çakalları geçelim. Heh. Bunlar da çakalmış. Abi ne çok çakal var. Bir saniye. Mesela bakın. Açımı 4M. Vay bunlar arkadaşlar. Ele geçirmiş ya. Dikkatli olun bakın. Bakın 3.5M. 3.5 4M arası değişiyor arkadaşlar. Yani 10 won verip açımı bilmiyorum nasıl kar zarar ilişkisini ben kuramadım. O yüzden kendim yaparım yani. Yoksa yapmam. Değmez arkadaşlar. Siz de yapmayın eğer Ege'de oynuyorsanız. Şöyle gittim arkadaşlar. Birer won'dan 12'li çektim. Zehrimize lazım olacak bunlar biliyorsunuz. Şöyle ışınlanma yüzüğü güzel. Hadi abi bir Metal alay dikiydi. Şimdi de bakın ışınlanma yüzüğü çok var ya. Ha geldi. Hadi bir tane daha almamız yok. Son 7. Tık tık. Son 3. Ah be. Neyse bir tane aldık. 2 bana bir metal. 2 ışınlanma yüzüğü. Bir de şunu almış olduk. Hatta direkt şu Efsun'u atalım. Şunu da açalım. Ne atmış? İşlenmemiş 10x. 2 de bilgelik attı. Güzel. Şöyle hemen sizlerle hemen atalım bölmeden videoyu. <clears throat> Tık. 20 şeytan 2 delici. O beceri yerine bir 35 ortalaydı. Gerçi şeytan neredeydi? Devam ki. Şöyle geldik bakalım. Efsun'umuz eklenmiş mi? Tık. Aha. Eklenmiş. 2'de 2. Abi çok iyi ya. Sizin şansınıza vallahi arkadaşlar. Ne gelmiş? Böceklere karşı toplam değeri %2. Dolunay yaz, KDP yazsak gelmez. Hayırlı uğurlu olsun, 7 efsun yaptık. Hatta bir tane efsun deneyelim. Arkadaşlar efsun deneyecektim de şey yapalım. Yeşil şans açarız, oradan deneriz. Çünkü şu an bizim için 129 ev. Çok büyük ev. Onunla 2 otava alırız. Devam ediyoruz. Bunu depoya koyuyoruz. Hemen artı basma işini ayarlayacağız. Artı basmalarını toplayıp. Çok güzel. Şöyle arkadaşlar sizlerle loncamızın 23 oluşunu yaşayalım. Tık. 23 level. Hayırlı uğurlu olsun. 78 oldu. Hemen iki çarımızı daha alalım. Devam ki. Arkadaşlar kutsamaları harcıyoruz. Artı 7 yaptık. Bakalım bu kutsamalarla ve metal desteğimizle bunu 9 yapabilecek miyiz? Hadi bakalım. Bum. Gittim arkadaşlar, şey açtım. Ay ışığı. 1 won 90 M aldım. Şöyle. Hadi bakalım. Geçmedi. Hemen bir daha deniyoruz. Hemen hızlıca oldu. Geçmedi. Arkadaşlar 7 yaptık. 8'e deniyoruz. Tık. Geçmedi. Bir daha yaptık. Bakalım şu parşömenlerle 8 yapabilecek miyiz? Tık. Geçmedi.
Uzun uğraşlar sonucu 7 yaptık. Bakalım 8 olacak mı? Bir de sesi açalım biraz. Abi çok zor oluyor. Hani acaba metal mi denesek? Hehe, kandırdım. Evet, güzel. 8 oldu. Ben şimdi 3 won'a metal çıkartmaya çalışacağım. Hedef biraz 5-6 tane metal deneyip sonra demirci atmak. Çünkü diğer türlü demirci de tekte yanınca bana böyle çok koyuyor arkadaşlar. Ben gideyim biraz metal çıkartalım sizlerle. Gümüş okey açayım ya da hidra. Gittim arkadaşlar 3 won 75 'e 50 tane aldım. Gümüş okey. Bu şeyin çarı. Yan çarımız vardı ya bir tane, hani XP item alıp sürgüne koyduğumuz. O. Şöyle açalım bakalım. Metal atacak mı? Aa, kor atıyor ya. Korları unuttum. Korları unuttuk. Şimdi bilgelik atsın diye şey yaptım da bu korlardan biz dönebiliriz, doğru. Ben korları buna vereyim. Kor falan çıkarsa bize yarasın. Umarım güzel metal alırız. Şöyle. Hala çıkmadı. Bir metal, iki metal. Şu Efsun'u da ben şöyle şuraya koyayım. Ne olur ne olmaz. Korktum biraz. Şöyle. Evet. Ne çıktı? 2 arttırma. 2 metal. Güzel arkadaşlar. Çünkü bir metal 2 won. Şu an güzel kârdayız. Şöyle ışınlanma yüzüğünü de koyalım. Bilgelikler işimize yaramıyor. O sıkıntı biraz. Şöyle sizlerle biraz şunu kaplayalım böyle. Her yerine bir artı basma. Hatta nereye gidelim? Bir yere gitmeyelim. Şöyle geç ya. Buna biraz metal denemek istiyorum. Geçmedi. Çünkü zor 8 oluyor. Abi geç lütfen. Demirci atalım mı? Uğraşalım mı demirciyle? Bir tane de demirci atalım. Eğer olmazsa artık 5-6 metal biriktirip gireceğim. Hadi.
İşte bu be. İşte bu be. İşte bu. Artı 9. 49 ork zehir kılıcı. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Abi şu an yaklaşık 300 kutsamımız da var. Çok iyi ya. İşte bu. Dodo ile paranın nına koduk. Hayırlı uğurlu olsun. Çok mutluyum şu an. İşte bu. Abi o tık sesi var ya arkadaşlar. Beni benden alıyor ya. O tık sesini ben duyunca böyle kanım böyle bir ayrı kaynıyor arkadaşlar. Sizin de öyle mi? Yani o tık sesi var ya, tık tık. O ses beni benden alıyor ya. Ben böyle bir şey hissetmedim hiç. Lanet olsun dostum, işte bu. Hadi bakayım. Hayırlı uğurlu olsun. Zehrimiz tamamdır. Çarı kasmayacağız. <laughs> Sabredeceğiz. Ninja'da da deneriz bu zehri. Bakalım nasıl vuracak. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada karma muskasıyla bastık. Bu çar bayağı bir dinli imanlıymış. Geçenki ateistti. Şöyle bir tane dev sunumumuz var. Onu atalım. 16. Güzel. Bir tane boşluktan kurtulduk. Şimdi şöyle bir planım var. Çok fazla kutsamımız arttı. Şunları önce bir deneyelim. Eğer 10 emiş yaparsak Hidra'dan 10 emiş çıkararak yıl dönümü kuşağı yaparız. Onun dışında bir tane zehrimiz vardı bakın. Şöyle sizlere de göstereyim. 41 ort. Bu bu kadar para etmiyor bu arada. Bu maksimum 7 won 8 won eder. Artı 3 hali, hani düşük hali. Biz bunu 9 yaparsak 15-17 won arası para ediyor. Element de atarsak bir 20 won üzerine çıkar bunun değeri. Bunu deneyelim biraz artı basmayı. Çünkü biraz beyaz incimiz falan da kaldı 5-6 tane. Geçerse geçer. 9'a yine demirci atarız. Bir şeyler yaparız. Elimizde kalmasın. O kadar da çar kastık. Olmadı. Zümrüt küpe basacağız. Hadi bakalım diyoruz. Devam ki. Arkadaşlar 10 emiş oldu. 10 emiş hali bile şekil bence. Şöyle artı 7 de yaptık bunu. Kolay oldu şu an. Bakalım 8 olacak mı? Ah be, olmadı. Arkadaşlar beyaz incim bitti. Para da yok biliyorsunuz. Artı 7 de yaptık. Son beyaz inciyle oldu. Tık. Geçmedi. Tamam olsun, biz var ya şu an zaten mutluyuz. Bu fantezi ya bu. Bu şu an öylesine arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun ya. Zehre çok sevindim. Valla. Bu da eğer 18-19 demiş bir şey gelirse biz buna bir zodyak ayarlayacağım. Zodyak emdirmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım devam ki.
Dostlar şimdi taşlarını hallettik bunu. Şu da demiş olmuştu. Bir tane kuşak çıkar mı diye 23 süremden aldım. Hatta karma muskamızı da takalım. Bize uğurlu gelsin. Bakalım gelecek mi? 40 emi çıktı. Aha işte bu. Aradığımız çıktı. Umarım geçer. 40 M, 80 M. Şu an kârdayız. Şu an kârdayız. Çok güzel bir açım gibi gidiyor. Bir de buz cadısı çok iyi. Bir kötü ruh da 6 kötü ruh 1.2 won. Şunu da deneyelim. Şu an 2'ye katladık parayı. Eğer kuşak geçerse 4'e 5'e katlamış olacağız. Gidelim kuşağı deneyelim. Şöyle geldim kankimin yanına. Yap bir güzellik diyoruz bize. Tık. Geçti. Çok güzel. Çok güzel. 14 emiş olsun. Emişinin şeyin of. Aklımı yitirdim ya. Çok iyi abi ya. Şuna bakın. Çok iyi gözükmüyor mu arkadaşlar? Allah ben bunu o şekil için giyerim. Hatta ben bunu üste bile atarım ileride. 11 emişle falan. Çok güzel ya. Şş, sana bir şey diyeyim mi ha? Şekilsin ha. Üf. Arkadaşlar çok süper bir şey oldu ya. Kuşaktan da kar ettik. Şu an deli kardayız. Yeşil şans kutusu baktım. Bulamadım. Bir tane efsun çekelim, deneyelim şunu, içimizde kalmasın. Arkadaşlar 129 hep bizim neyimize. Tık attık. Ananı satayım. Gitti 129 hep. Bakalım ne gelmiş. 100 CP 1 metin. Olsun vallahi güzel. Vallahi yeter arkadaşlar. Bir metin bir metindir. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle çarımıza şey çıkartalım. Madalya. Umarım hızlı çıkar. Heh, güzel. Çünkü çok madalyamız yok. Bir de şu kuşakla şu kuşağı deneyeceğim. Bakalım ne kadar bir fark elde edeceğiz şu zehirle, metne. Hadi bakalım. Geçelim. Şöyle hasarımız, şöyle bir hasarımız var. Aa, pot basmıyoruz. Basalım hemen. Bir saniye. Heh. Şöyle her şeyi de basalım.
5K'yı görüyoruz en fazla. Şimdi arkadaşlar bu ninja olduğu için hava kılıcı falan hiçbir şey yok. O yüzden bakın bu kuşak daha iyi bak. 5300'ü gördük. 5200'ü gördük. Şunu takalım. Bununla kaç? 5200. 5300. Hemen hemen aynı arkadaşlar. Gayet de güzel kesiyoruz bence. Hoşuma gitti benim hasar açıkçası. Çünkü şöyle bakın şimdi. Binekteyiz. 20 canavar alıyoruz. Aynen. Mesela bunun porkisi olsa 5K şeye çıkar. %15'ten 5700'e falan 5500 6000 arası olur. 6K vururuz yani porkisi olsa. Ninja için güzel bir hasar. Ben tatmin oldum açıkçası. Dostlar diyorum ki şöyle yapalım. Şunu ben biraz artı deneyeyim. Hazır elimizde çünkü çok fazla kutsama var. Bakalım ne yapabileceğiz. 8'e denerken gelir. Dostlar direkt 7 oldu. Bir 8 deneyelim ya. Hadi bakalım. Geçmedi. Güzel. Harika. Şöyle yeniden 7 yaptık. Şöyle şey totemi yapalım. Şunun sesini bir tık açalım. Sizlerle. Lan geliyor mu yoksa arkadaşlar? O zaman bir demirci atmamız yok mu be? Bir satışımız olduysa metal ayarlayalım. Bir 10 30'a. Metal 3 10 75 M lazım. Bir kere deneyelim o zaman. Demirciyle. Şöyle hatta iki demirci alıyorum. Birinin yanacağını biliyorum çünkü. Diğerini de şeyle atarız. Metalle attıktan sonra atarız. Şöyle. Hayırlısı ya. Gideriz arkadaşlar. Şeyimizi çıkartırız. Oha nasıl bir lag girdi ya. Zannettim geçti. Bu bizim demircimizi yiyecek arkadaşlar. Anlaşıldı. Geçer mi? Şş, sessiz olun. Sessiz olun. Lan.
Heh, tamam. Şimdi oldu. Devam ediyoruz. Gittim arkadaşlar. Borç aldık, harç aldık. Şöyle 50 tane gümüş okey aldık. 3.75'e. Açalım. Umarım bol bol büyülü metal atar. Razador attı. Güzel. Ama biz büyülü metal istiyoruz. Evet. Yank istemiyoruz. Şöyle bir tane gördüm. Bitti mi lan? Abu. Abu. Abu ki ne abu arkadaşlar. Şunları açalım. Neler çıktı. Hatta şunu da sizlerle açalım. 49 ort zehir. Açtık. 2 skill. Neyse, tip 6 çıkarsa gene bir şansımız var. Bakalım sizlerle. Hiç umudum yok çıkacağından da tip 2. Şaşırdık mı? Hayır. Şu metal bir kalsın. 1, 2, 3 tane yüzük çıkmış. Bu yönden bir tık iyi açtık. Parmak darbesi. Aynen bakın arkadaşlar. Parmak yani. Mesaj bile hazır yani. Böyle bir şey. Aa, bir metal daha. Ha, bir metal atmış. 2 metal attı zannettim. Allah cezanı vermesin. Şu başı domuzu da besleyelim hatta şu Razador'la. Şöyle tık besledik hemen. Ve hemen geçelim, artı basmaya devam edelim dostlar. Şöyle şuna da biraz bakıp keyiflenelim. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Arkadaşlar 8 yaptım. Şöyle hafif aşağıdan bir ses vereyim. Olmadı. Demirciye atıyoruz arkadaşlar. Demirci bakalım geçirecek mi? Geldik demircimizi atmaya. Şöyle bir totem yapayım. 2, 3. Aldık demircimizi değil mi? Biz gariban taktiğini uzun zamandır yapmıyoruz. Biliyorsunuz gariban taktiği bizim için önemli. Benim için önemli değil dese de bizim için önemli. Buradan Kuzey Tekinoğlu'na selamlar. Şöyle şuna da biraz bakıp iç geçirelim. Şimdi gariban taktiğimizi yapıyoruz. Gariban taktiğiyle bunu 9 yaparak bir şeyimizi daha kanıtlamış bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum sizlere. Gariban taktiği çünkü bizi üzer. Üzdü. Ananı satayım senin.
Lan gariban taktiği. Götümüzde don kalmadı. Allah cezanı vermesin. Devam ki. İzlediğiniz için teşekkür ederim.